Değerli izleyenler, on dört Eylül Kocaeli yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programı ile birlikteyiz. altı numaralı Yekat Delil Korkmaz'la on iki Eylül tarihinde çalıştı. sekiz yüz elli sekiz dört yüz yirmi sekiz oldu bu çalışmada. dokuz numaralı Rüyanın Kızı Fahrettin Gezici İdaresi'nde İstanbul'da çalıştı. Yaptığı bu kenterle yarışa hazırlandı. Kenterinin tarihi on üç Eylül. bir numaralı Justice for All Müslüm Baydan İdaresi'nde Ankara'da çalıştı. on iki Eylül'de yaptığı çalışmada sekiz yüzünü elli beş nokta iki, dört yüzünü yirmi altı nokta sekiz yaptı bir numaralı Justice for All. iki numaralı Obrada Burak Koçoğulları İdaresi'nde İzmir'de yaptığı çalışmasını on iki Eylül tarihli çalışmasında sekiz yüzü kırk dokuz nokta üç, dört yüzü yirmi dört oldu. üç numaralı Dolce Moye Berkant Gökçe İdaresi'nde Kocaeli'de çalıştı. on iki Eylül'de çalışan safkanın sekiz yüzü elli üç nokta dört, dört yüzü yirmi beş oldu. dört numaralı Bart Boy Delil Korkmaz İdaresi'nde on iki Eylül'deki sprintiyle yarışa hazırlandı. altı yüz otuz beş, dört yüz yirmi iki buçuk oldu bu çalışmada dört numaralı Bart Boy'un. beş numaralı Overcloud Turgay Çekici İdaresi'nde on Eylül'de yaptığı kenterle yarışa hazırlandı. altı numaralı Dark Power Mehmet Ali Aydın İdaresi'nde on iki Eylül'de çalıştı. Yaptığı çalışmada sekiz yüzü elli bir, dört yüzü yirmi dört nokta dört oldu. yedi numaralı Dark Victory Mehmet Keskin İdaresi'nde Ankara'da iç pistte çalıştı. Yaptığı çalışmada on bir Eylül'de altı yüzünü otuz sekiz nokta dört, dört yüzünü yirmi beş yaptı. sekiz numaralı Has Turgay Çekici İdaresi'nde on iki Eylül'de çalıştı. Galobunda bini bir sıfır beş, dört yüzü yirmi dört oldu. on bir numaralı Kafkas Güzeli Mehmet Ali Aydın İdaresi'nde on iki Eylül'de çalıştı. sekiz yüzü kırk dokuz, dört yüzü yirmi dört oldu bu çalışmasında on bir numaralı Kafkas Güzeli'nin. on iki numaralı Magic Warrior Delil Korkmaz İdaresi'nde on Eylül'de çalıştı. sekiz yüzü elli, dört yüzü yirmi dört oldu bu çalışmada on iki numaralı Magic Warrior'ın.
üç numaralı Çapraz Delil Korkmaz idaresinde on iki Eylül'de çalıştı. Dışarıdaki at Çapraz. Safkanın sekiz yüzü elli iki, dört yüzü ise yirmi beş oldu. dört numaralı Siestra Caner Karademir idaresinde beş Eylül'deki sprintiyle yarışa hazırlandı. altı yüz otuz yedi nokta dört, dört yüz yirmi dört oldu sprintinde dört numaralı Siestra'nın. beş numaralı Çemi Biçi Okan Akel idaresinde on iki Eylül'de çalıştı. sekiz yüz kırk dokuz, dört yüz yirmi üç nokta dört oldu çalışmasında dört numaralı Çemi Biçi'nin. iki numaralı Yol Kıran Ümit Yayla idaresinde on Eylül'de sahaya çıktı. bini bir on iki, dört yüz yirmi sekiz oldu bu çalışmada iki numaralı Yol Kıran'ın. beş numaralı Uzun Bey Caner Karademir idaresinde on iki Eylül'de çalıştı. sekiz yüz elli beş nokta altı, dört yüz yirmi yedi oldu çalışmasında beş numaralı Uzun Bey'in. altı numaralı İstan Batuhan Keresteci idaresinde İstanbul'da yaptığı on üç Eylül tarihindeki Kenter'le Kocaeli'ndeki yarışa hazırlandı. yedi numaralı Keleşhan Erdi Gökçe idaresinde on bir Eylül'de İzmir'de çalıştı. bini bir on iki nokta iki, dört yüz yirmi sekiz buçuk oldu bu çalışmasında yedi numaralı Keleşhan'ın. on bir numaralı Uçan Bilgin Berkant Gökçe idaresinde on iki Eylül'de sahaya çıktı. bini bir on bir, dört yüz yirmi yedi nokta altı oldu bu çalışmada on bir numaralı Uçan Bilgin'in. on iki numaralı Yeşil Kale Okan Akel idaresinde sekiz Eylül'de sahaya çıktı. bin iki yüzü bir yirmi sekiz, bini bir on üç, dört yüz yirmi sekiz oldu bu çalışmada on iki numaralı Yeşil Kale'nin. on üç numaralı Cesur Mirza dışarıdaki safkan. Yaptığı çalışma on iki Eylül tarihine ait sekiz yüz elli sekiz nokta dört, dört yüz yirmi yedi nokta altı oldu Kadir Aydın idaresinde on üç numaralı Cesur Mirza'nın. iki numaralı My Queen Love Bektaş Sav idaresinde İstanbul'da iç pistteki çalışmasıyla görüntüde on iki Eylül tarihli çalışmasında altı yüzünü otuz yedi, dört yüzünü yirmi dört nokta dört yaptı iki numaralı My Queen Love. üç numaralı Fatih'in Gülü Mehmet Ali Aydın idaresinde on bir Eylül'de çalıştı. sekiz yüz elli altı, dört yüz yirmi yedi oldu bu çalışmada üç numaralı Fatih'in Gülü'nün. dört numaralı Belenus Halil Köse idaresinde Ankara'da çalıştı. Sprintinde on iki Eylül tarihli sprintinde dört yüz yirmi dört oldu dört numaralı Belenus'un.
beş numaralı Dark Pearl Mehmet Gönültaş idaresinde on iki Eylül'de çalıştı. altı yüz otuz beş buçuk dört yüz yirmi üç oldu bu çalışmada beş numaralı Dark Pearl'ün. altı numaralı Lion Moccasin on iki Eylül tarihinde altı yüzünü otuz altı nokta dokuz, dört yüzünü yirmi dört nokta iki yaptı. Ankara'da çalıştı. altı numaralı Lion Moccasin.
Tam soruya.
sekiz numaralı Prenses Merida Okan Akel idaresinde Kocaeli'deki çalışmasıyla görüntüde. beş Eylül'de çalışan safkanın sekiz yüz elli iki dört yüz yirmi beş oldu. dokuz numaralı Madame Çernobil Turgay Çekici idaresinde on iki Eylül'de yaptığı sprintle görüntüde altı yüz otuz yedi nokta dört dört yüz yirmi üç nokta dört oldu sprintinde dokuz numaralı Madame Çernobyl'in. on iki numaralı Fearless Girl Davut Sav idaresinde beş Eylül'deki sprintiyle yarışa hazırlandı. altı yüz otuz yedi buçuk dört yüz yirmi dört oldu on iki numaralı Fearless Girl'ün. on üç numaralı Lemonade Gökhan Yıldız idaresinde İstanbul'da iç pistte çalıştı. on bir Eylül'de çalışan safkanın sekiz yüz elli iki nokta dört dört yüz yirmi dört nokta dört oldu. on altı numaralı Elizabeth Keen görüntüde. Caner Karademir idaresinde beş Eylül'de çalışan safkanın bin iki yüzü bir on sekiz buçuk, bini bir sıfır beş, dört yüzü yirmi dört nokta yedi oldu.
Kim
bir numaralı Fanizan Mustafa Orman idaresinde on Eylül'deki sprintiyle yarışa hazırlandı. Fanizan dışarıdaki safkan. Safkanın yaptığı çalışmada altı yüzü kırk buçuk, dört yüzü ise yirmi yedi oldu. dört numaralı Ozan'ın oğlu on Eylül'de yaptığı sprintle yarışa hazırlandı. Ozan'ın oğlu dıştaki safkan. Burak Akça idaresinde çalışan safkanın altı yüzü kırk bir, dört yüzü yirmi yedi oldu. beş numaralı Özbilgin Burak Akçay idaresinde sekiz Eylül'de sahaya çıktı. bin iki yüzü bir yirmi sekiz nokta dört, bini bir on üç, dört yüzü yirmi yedi nokta altı oldu bu çalışmada beş numaralı Özbilgin'in. sekiz numaralı Uğuray Sermet Altındağ idaresinde İstanbul'da çalıştı. Yaptığı çalışmada on iki Eylül'deki çalışmasında bini bir sıfır yedi buçuk, dört yüzü yirmi altı nokta sekiz oldu.
İlerlemiyor limanı falan filan şey var.
bir numaralı Dispergatör Davut Sav idaresinde çalıştı. Sprintinde on iki Eylül tarihli sprintinde altı yüz otuz beş dört yüz yirmi üç oldu bir numaralı Dispergatör'ün.
üç numaralı Mythmaker Sefer Demir idaresinde İstanbul'da iç pistte çalıştı. on Eylül tarihli çalışmasında sekiz yüzünü kırk dokuz nokta sekiz, dört yüzünü yirmi dört nokta altı yaptı üç numaralı Mythmaker. beş numaralı Bird Rose Sadık Kurt idaresinde İstanbul'da iç pistte çalıştı. bir numaralı Ömer Hat Necdet Altın idaresinde dört Eylül'deki sprintiyle yarışa hazırlandı. altı yüz kırk dört buçuk, dört yüz yirmi sekiz buçuk oldu bir numaralı Ömer Hat'ın. üç numaralı Fırtına Şevhat Gökçe idaresinde İstanbul'da çalıştı. İç pistte çalışan safkanın bini bir on bir buçuk, dört yüzü yirmi sekiz oldu. dört numaralı Karacahan Sedat Dikmen idaresinde on Eylül'de çalıştı. İstanbul'da çalışan safkanın iç pistteki çalışmasında bini bir on bir, dört yüzü yirmi yedi nokta dört oldu. beş numaralı Seydi Ali Erhan Aktuğ idaresinde on bir Eylül'de sahaya çıktı. İzmir'de çalışan safkanın bin iki yüzü bir yirmi altı, bini bir on iki, dört yüzü yirmi dokuz nokta altı oldu. Seydi Ali dıştaki arkadaki safkan, içte arkada Anadolu incisi var, önde ise Karadöker. altı numaralı Uğur Kağan Şinasi Gökçe idaresinde on iki Eylül'de çalıştı. İç pistte çalışan safkanın sekiz yüz elli altı, dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu. İstanbul'da iç pistte çalıştı Uğur Kağan. yedi numaralı Air Girl Ulaş Kıcı idaresinde Kocaeli'de çalıştı. sekiz yüz elli altı nokta dört, dört yüz yirmi yedi oldu yedi numaralı Air Girl'ün arkadaki at Air Girl. sekiz numaralı Oğulşah Tamer Ünlü Türk idaresinde on iki Eylül'de çalıştı. Yaptığı sprintte dört yüz yirmi sekiz oldu. Öndeki safkan Oğulşah. iki numaralı Açık Ara Alaaddin Külündük idaresinde on iki Eylül'de çalıştı. sekiz yüz elli iki, dört yüz yirmi beş oldu. İzmir'de çalıştı iki numaralı Açık Ara. üç numaralı Arslan Han Savaş Gürkan idaresinde Ankara'da çalıştı. on bir Eylül'de yaptığı çalışmada sekiz yüz elli nokta iki, dört yüz yirmi dört nokta yedi oldu. dört numaralı Deep of the Wind Ramazan Arslan idaresinde İstanbul'da iç pistte çalıştı. on iki Eylül'de çalışan safkanın altı yüz otuz dokuz nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta sekiz oldu. altı numaralı Kortveli Gogo Caner Karademir idaresinde on iki Eylül'de çalıştı. sekiz yüz elli bir, dört yüz yirmi dört nokta dört oldu yaptığı çalışmada Kortveli Gogo'nun.
yedi numaralı Marigold Caner Karademir idaresinde sahaya çıktı. beş Eylül tarihinde yaptığı sprintte altı yüz kırk iki dört yüz yirmi yedi oldu. on numaralı Tüssan Fırat Arslan idaresinde on iki Eylül'de sahaya çıktı. sekiz yüz elli dört yüz yirmi üç oldu yaptığı çalışmada on numaralı Tüssan'ın. on bir numaralı Abisinin Gülü Metehan Kılıç idaresinde Ankara'da sahaya çıktı. Yaptığı çalışmada on iki Eylül'de sekiz yüzünü elli nokta yedi dört yüzünü yirmi beş yaptı on bir numaralı Abisinin Gülü. on iki numaralı Viva Zoran Ömer Ceviz idaresinde İstanbul'da yaptığı kenterle koşuya hazırlandı. İç pistteydi kenteri on üç Eylül tarihinde on iki numaralı Viva Zoran'ın. on üç numaralı Road of Sky Hacı Altunbaş idaresinde iç pistte çalıştı. İstanbul'da çalışan safkanın sekiz yüz kırk dokuz nokta sekiz dört yüz yirmi beş oldu. on dört numaralı Lady of Anatolia Enver Şimşek idaresinde on iki Eylül'de çalıştı. Öndeki safkan Lady of Anatolia, arkadaysa Alat Far var. Yaptığı çalışmada sekiz yüz elli nokta üç dört yüz yirmi beş oldu. Ankara'da çalıştı on dört numaralı Lady of Anatolia. on beş numaralı Casamila Caner Karademir idaresinde beş Eylül'de sahaya çıktı. sekiz yüz elli iki dört yüz yirmi beş oldu on beş numaralı Casamila'nın. on altı numaralı Great Disaster Caner Karademir idaresinde on bir Eylül'de sahaya çıktı. sekiz yüz elli dört yüz yirmi üç oldu yaptığı çalışmada on altı numaralı Great Disaster'ın. Değerli yarışseverler, on dört Eylül Kocaeli yarışları için hazırladığımız idman pistini izlediniz.